Gençler herkese selamlar. Yeni bir Battlefield 1 videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun bir ara oldu dostlar. Video atamıyoruz. Farkındayız. Yoğunluk, iş hayatı. Biraz ondan dolayı videolarımız gecikiyor. Kusurumuza bakmayın arkadaşlar. Bugün Mixed sunucusundayız Selam abimle birlikte. Şöyle bir beygir var. Kalır mı bizde?
Eyvah.
Oo! Ulan bir başladığım oyunda da ölmeden başlangıç yapayım ya. Vallahi billahi tank çıktı önüme. Neyse.
<laughs>
Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şansımız, bahtımız böyle, ne yapalım. Devam edelim şöyle. Balo salonundayız dostlar. Yani bu harita bize denk geldi. Normalde biz girdiğimizde Süveyş'teydi. Girdik 2-3 dakika içerisinde. 72 vurduk. Şaşırıyor muyuz? Hayır. Öldürme yardımı geldi mi? Evet. Senin ben amına koyayım oyun diye. Neyse devam edelim. Arkadaşlar balo salonundayız. Normalde AMG'ye veyahut da Vanguard'a falan girmeyi düşünüyorduk ama çok sıra vardı. İnanın çocukluğumdan beri sıra beklemekten nefret ederim. Ya fırına git, ekmek sırası. Oradan fatura yatır sıra. Hep sıra amına koyayım. Çocukluğumuz da böyle geçti. He brom? Bir oyuna gireceğiz.
Evet.
Oh! 15 dakika sırada beklediğimi hatırlıyorum ya. Ne ama ya, oyun keyfim kaçıyor benim. Arkadaş. Yukarıda bir dingil var, dur. Şey dönüyor mu oraya? Dönmüyor. Kaçırdık. Arkadaşlar elimde piyade tüfeği var. SML MK3 piyade tüfeği. Bu silahla kill almaya çalışacağım. Gencolar. İnşallah bol bol adam vurabilirim diye düşünüyorum. Vurursam iyi olacak. Vuramazsam moralim çok bozulacak.
Vurursun reis, vurursun.
Kanka benimkisi daha etkili ya. Kusura bakma ama. Öldü mü o? Ve elimde ilginç bir tabanca var gençler. Tamam bir yukarı çıkalım da bir kendimize gelelim ya. Biz yukarı çıkmadan adam adam vuracağımız yok bro. Alman İmparatorluğundayız gencolar. Oh burası.
Maschinengewehr, eindeutig feindlich.
Böyle çok da kalabalık olunca kime sıkacağımı bilemiyorum ya. Öyle bir boktan durum oluyor ki hiç sevmiyorum ya. Şimdi ölürüm de zaten. Kalabalık yani.
<laughs> Bak.
Allah'ım dedim. <clears throat> Herkese iyi seyirler dedim.
75. Güzel. Tuzaklıyla bir kill geldi. Abi şuraya bakar mısın?
Pompalı aşağıda pompalı var.
2'ye 2 gidiyoruz.
Bilgin olsun bak.
Mermileri doldurduk. Şunu vururum ben ya. Oha! Abi oyun var ya bazen yemin ederim öldürtmüyor ya. Allah çarpsın var ya oyun bazen öldürtmüyor ya. Böyle bir ibnelik yapıyor bize oyun arkadaşlar. Siz de görüyor, size de yapıyordur muhakkak bize yaptığına göre. Yani sadece bize yapıyor diyemem. Güzel. Bir tane makinalı var. Ortadan amına koydu ya. Kim o? Ya gençler sağlam da paslanmışız. Öyle de bir... Oğlum senin her yerine mermi geliyor. Ah. Şimdi asistimi alırım ben senden. Selam abimi şehit ettiler gençler. <laughs> Selam abim gitti.
Kafamdan vurdu.
Şunu alırım ben ya. Hadi be alamadık. Öyle şükür Allah'ım. Sana şükürler olsun. Arkadaşlar asistlerle ayakta durmaya çalışıyorum.
Ya Allah'ım bak iyi.
Güzel. Pilotun da asisti geldi.
Ya
Güzel güzel. O kadar da kötü değil ya. Tamam.
Allah'ım. Öyle öyle biz olduk orada. Anasını avradını.
Bir gözlem fişeği fırlatalım gencolar. Bir asist gelecek ama geç kaldılar ya. Yo. Ölsene. Ölümsüz müsün oğlum? Heh. Hasiç. Hasiç. Güzel isim. Bir mermi cephane alalım gençler. Şuraya da koyalım. Gençler şurası önemli. Evet, beyefendi yer seçiyor biraz. Koydu güzel. C onlardaymış burucum. Hiç de bakmıyoruz ha.
C onlarda.
Bak şunu çaldık güzel.
Oha.
Brom mermi yemiş sağlam bir şekilde. Şuradan. Abi 67 ilginç bir şey de yok ya. Şuralara gençler yani ben piyadeci değilim. Lütfen. Abi niye vuramıyorsun deme bana. Demeyin bana. Çünkü vuramıyorum.
Anana. Of. Allah'ım o nasıl bir şeydi ya. Ya arkadaş.
Güzel. <laughs> 2 asist. Bro ben bugün <laughs> 12 adam vurmuşum, onu asist. <laughs>
<laughs>
Al lan sana. Bir de şuraya koyayım ben. Şöyle belki gelen melen basan olur. Oha. Uçak mı ne o? <laughs> Ulan var ya, kalbim temiz benim ya. Bak basan olur dedim, bastılar. Şuradan tank. Nereye lan?
Seid vorsichtig!
He, nereye? Oy, sektirdim ya. Hay şansına tüküreyim. Gençler biraz paslanmışım. Gerçekten birkaç gündür BF'ye girmiyoruz. Ondan dolayı her attığımı vuramayabilirim. Bir de elimde piyade var. Sizden de ricamız birazcık sabırlı olunuz. Açılacağız inşallah.
Da drüben ist ein feindlicher Sturmsoldat!
Ya abi bir dur ya Allah'ım.
Biraz acele mi ediyorum ben piyadede ya? Kankacığım sen şunu bir al. Gözlem fişeğinde derecelerim var gençler. Şöyle
Feindliches Maschinengewehr!
84 vurduk elemanı.
Seht ihr den? Sturmsoldat!
O amına koyayım, bana adama bak.
Oha! Ya inanın, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Asist nasıl gelmedi oradan?
Bazen vermiyor brocum asisti.
Seht ihr ihn? Sturmsoldat!
Abi ya bak seni sikerim. Ferit.
Hayır hayır hayır.
Melde feindlichen Sturmsoldaten!
Küfür yok. Bugün küfür etmeyeceğiz Selam abim.
Ya bir adamı vuruyorum yandan vuruyor.
Vorsicht jetzt! Sturmsoldat!
Delirtti beni ya.
Vay anasını be. Gençler. Kelle
Küfürsüzlük çok zor.
küfür abi bugün etmeyelim be brocum ya.
Feindliches MG da drüben! MG, seid vorsichtig!
Abi.
Hat jemand Munition?
Ya Allah. Şuradan gelen var mı? Cancağızım. Arkadaşlar sizlere de buradan
Das ist ein feindlicher Sturmsoldat!
çok teşekkür ediyoruz.
Munition, bin leer!
Videolarımızı izlediğiniz, yorum yaptığınız, bizi iyi hissettirdiğiniz için gerçekten çok sağ olun.
Da! Feindliches Maschinengewehr!
Hepinizin yanaklarından öpüyoruz gençler. Ki bizim yaşıtlarımız da var zaten.
Feindlicher Soldat! Da!
Şunu bir atayım. Bizim yaşıtlarımız da var bizi takip eden arkadaşlardan.
Valla bu videolar gencolar. Öyle vurup vurup kaçmak yok. Şerefsizlik yapma. Bu videolar sizler için gençler. İnanın. Selami abi bana çok kızıyor. Reis niye zaman ayırmıyorsun falan diyor da. Benden ötürü bu videolar geç geliyor. Normalde Selami abime kalsa haftada 3 tane net.
<chuckles>
Ya. 74 ne ya? Abi biz oyunu...
Başka full sniper var ya.
Feindlicher Panzer gesichtet.
Neyse 85 vurduk. O bizim mi? Bizimmiş. Kaçalım şuradan şöyle. Arkadaşlar oyunun büyük bir kısmını 22'ye 3 gidiyoruz. Büyük bir kısmını B'ye bakarak geçirdik. Şöyle biraz dolaşayım. Bizim bölgelerimiz yerinde.
Bu tarafta değil ki. Yani yerinde bizim bölgeler.
Selam abi.
Feindflugzeug!
Alamıyorlar ki.
Evet, alamıyorlar. Mixet'te oha oha. Vallahi kafayı kaldırdığım an kurşunu yiyeceğim. Şu tarafta var mı hareket? Güzel. 80 vurduk, elemanı korkuttuk.
Da! Feindlicher Sturmsoldat! Aufpassen, Sturmsoldat!
Güzel. Lan bu silah güzelmiş ya. Ben birinin tavsiyesini aldım ha. Ben normalde gençler piyade falan ya yok.
Feindliches MG!
Benim yeteneğim yok piyadeye.
Feindlicher Sturmsoldat! Seid vorsichtig!
Görmediğim şeye ateş... Of. Görmediğim şey... <laughs> Selam abi ya.
Ne oldu lan?
Görmediğim... Yok bir şey abi. Of. Sen ne yapıyorsun?
Soldat da drüben!
Ha? Görmediğim şeye çok ateş etmeyi sevmiyorum.
Ya Allah'ım. Ya 7 level adam girdi beni vurdu ya.
Soldat
Ben deli olacağım ya.
Abi bu iş rütbeye bakmıyor brocum. Bu iş namlunun ucundaki mermiye bakıyor Selami John. Biz de yıllardır oynuyoruz. 7 yıldır bu oyunu oynuyorum. Valla oyuna yeni başlamış insanlar beni çok rahat öldürebiliyor. Ben de bazen çok kızıyorum kendime. Nasıl olur falan diyorum, böyle çıldırıyorum ama. Abi şu an şanslıyım. Beni görmüyorlar mı ya? Ben niye ölmüyorum hala? <laughs> Bro cephane.
Hı hı. Ananın Ya bu tanklar hep beni mi buluyor ya?
<laughs> Selam abi.
Ya bu ne amına koyayım ya?
<laughs> Diğer tarafa gitti arkadaş.
Feindliche Kavallerie in Sicht!
Çok iyiydi ya.
Ya abi ya Allah'ım hep bana oluyor, hep bana ya.
Hakikaten çok iyiydi ya. Hakikaten çok iyiydi ya. Gerçekten var ya, tam fragmanlık. İşte arkadaşlar Battlefield 1'in yeni çıktığını düşünün. Merakla bekliyorsunuz fragmanı. Alın size fragman işte. Selam abinin uçuşu. <laughs>
Al mermi al, bu koydum.
Eyvallah brom benim ya.
Şuralarda hareket var mı gencolar? Bakalım hemen.
Ha, tank var, tank, dikkat et, tank var.
Da ist ein Panzer!
Evet, görüyorum bro tankı. O tank beni öldürecek.
Feindlicher Panzer ist...
Öldüremez dedim de o diğeri için söylemiştim. Küçük tank için. Vallahi öldürüyordu. Güzel. Abi Allah'tan asist denen bir sistem var da yoksa var ya kill alamayacağız ya. Of. Evet gençler, şöyle bakalım. Var mı adam? Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ben birini gördüm.
Ya amına koyayım. Ya bak.
Şuraya yine bir tuzaklı koysam hiç fena olmayacak. Koy kankam koy. Yer beğendirmeye çalışıyoruz beyefendiye bir de. Tamam. O güzel. Şöyle koşu yoluna sıkacaksınız abi.
Öyle mi?
Efsane oluyor gençler. 29'a 3 gidiyoruz. Fazla ölmedik bu el.
Ya ananın
<laughs> Abi Selami abi sinirlendi mi? Yemin ederim. O
Da drüben ist ein feindlicher Sturmsoldat!
kadar keyif alıyorum ki gençler. Bu arada bir revolver denemek istedim.
Seht ihr ihn? Sturmsoldat!
Kanka o zaman şöyle yapalım mı? Revolver deneyelim. Revolver.
çıkmış, yukarı çıkmış.
Tamam.
Ya Allah'ım.
Yukarı mı çıkmış?
Öldürdüler.
Ha iyi. Aman brom, koruyalım.
Ben öldükten sonra öldü işte yani.
Abi görev tamamlandı.
Normal.
Sen öldüysen o görev brocum tamamlanmış demektir.
Da, feindliches Luftschiff!
Abi 72 nedir ya? Öyle kaçalım gençler. Tekrardan hatırlatıyorum gençler. Hepinizi çok seviyoruz gerçekten. Bu videolar sizler için. Zamanınızı ayırıp izliyorsunuz. Bu bizi mutlu ediyor. Elimizden geldiğince çok fazla video atamadığımızın farkındayız. Bunun için kusura bakmayın. Daha fazla video çekmemiz gerekiyor. Bekliyorsunuz çünkü.
Tauben da oben!
Bizim de tabii ki sizler nasıl takip ediyorsanız bizim de takip ettiğimiz Battlefield 1 tarafından, yani böyle Battlefield 1 oynayan kişiler var.
<chuckles> Senin amına koyayım.
Biz de onları.
Senin zeplinini sikeyim ya.
<laughs> O yüzden
Ey Allah'ım.
Seht ihr? Das ist einer ihrer Soldaten!
duygularınızı çok iyi anlıyoruz gençler. Selam abi bu arada sinir küpü oldu.
Abi bu
Ich brauche dringend Munition!
Bana bir cephane lazım brocum. Şuradan zıplayabiliyor muyum? Güzel.
Artillerie!
Soldat gesichtet!
Nerede Selam abim nerede? Geliyorum.
Hay Allah. Eyvah, Zeppelin düşüyor. Tam tepemize düşecek. Evet, tam tepemize düşüyor. Dikkat et.
Oha lan ben de oraya doğru gidiyorum. Kaç kaç kaç. Abi şu görüntüye bakar mısın ya? Görüntü efsane ya.
Ya bu oyunun en güzel patlama seansı bu ya. Çok iyi ya. Ya bakar mısın? Çok güzel.
What?
<laughs>
Lan. Lan lan lan.
Seni forma seni. Foma seni. Seni yavşak. Vurulmayacağını mı zannediyorsun orada? Ha? Ya
Brocum sana zahmet olacak ama bir yere mermi
Hab keine Munition mehr!
bırakma.
ben şeyim, sniper'ım.
Seht ihr den?
Ha?
Sturmsoldat!
Aa.
Baktım bu sniper'lar çekiyoruz buradan.
Abi.
79 ne amına koyayım? 79. Bak.
Kafamın üstüne mermer, fayans, kaya ne varsa düştü. Abi sinek geldi gene. Allah'ım bu havada bu sineğin ne işi var evde ya?
<laughs>
Ya oyun oynarken beni mi buluyorsun arkadaş? Bak şimdi. Ölürsem var ya sineğin yüzünden ha. Abi nasıl baskı ateşi yiyorum ben ya?
Ein Speer! Seht ihr ihn?
Aferin lan. Şu ama sineği. Bak oyun boyunca küfür etmedim. Sinek geldi başladım benim.
Ich hab hier einen Sanitäter!
99 vurdum, inanamıyorum. Güzel.
O da bambaşka bir saçmalık.
Evet gençler devam ediyoruz.
99.
Sturmsoldaten!
99 vurmak namına ya.
Hızlı değil, yavaş. Yavaş. Ha oldu paşam. Oldu canım benim, oldu.
Feindliches Maschinengewehr!
Biri bana sıkıyor. Kim sıkıyor ya?
Vur beni oradan taarruz silahıyla da alt F4'ü çekeyim, oldu. Hadi. Hadi.
Feindliches MG gesichtet!
Vallahi karambole sıkıyorum, yemin ederim.
Bin hier auf den MG gestoßen!
Öldür artık, öldür.
Ein Sanitäter von der Gegenseite!
Amına koydum bunu. Orada balkonda 20 kişi var. Bana mı sıkıyorsun sadece?
Sturmsoldat! Haltet ihn im Auge!
Pezevenk.
Allah Manav abi isme bak, güzel isimmiş. 5 mermi.
Ya kim nereden sıkıyor bu sniper'ı ya?
Oy. Abi böyle tuzaklık olmaz ya. Biraz tuzaklıklara iyi gidelim.
Sabahtan beri bana sıkıyor bunun evladı. Sonra diyorsunuz ki küfür et, küfür etmen. Bak amına gördüm seni ha. Şerefsiz. Vur onu.
Mermi, mermi.
Ihr habt Munition!
Gençler, ooo C'ye gitmiş bro.
Feindlicher Wachposten gesichtet!
Oo biraz sıkıntı.
Şöyle. Ya ne kadar gerçekçi ya. Şeye çarptı.
Sturmsoldat in Sichtweite!
Neyse asist geldi.
Das ist ein feindlicher Sanitäter!
Gençler mermiye ihtiyacım var.
Hat jemand Munition übrig?
Yeğenim mermi var mı? Nick. Nick. Oğlum öleceksin, ölmeden mermi at, bir işe yara. Mermi kanka, mermi.
Ich brauche Munition, Beeilung!
Adamsın lan.
Danke, Kumpel.
Vallahi. Burayı çok gördüğüm söylenemez. Güzel, burayı bayağı bitirmişiz. Bakıyorum gençler, bir şey göremiyorum. Şurada sanırım bir tank var.
Ya abi adam patlarken beni öldürdü ya. Allah.
Şu tarafa bakalım gençler. Şuralarda birileri olacak.
Ich brauche Munition!
Dur kankim, orayı boş ver. Gelen var mı? Yok.
Bakıyor ya.
Gene şöyle koyalım. C tarafı da bir hareket.
Da drüben, feindlicher Speer!
Oy abi, merminin öldürmediğini anti-air öldürdü. Gerçekten helal olsun. Vallahi helal olsun. Amına kodumun sineği he?
Şurada bir orospu çocuğu var. Ta ileride.
Selam abi. Sineği öldürdüm. <laughs>
Ha. Aa.
Seni şerefsiz sinek seni. He? Nasılmış? Aptal seni. Şöyle bırakalım gençler.
Güle güle.
Şunu da şuraya bırakalım.
Bu havada ne sineği ya? Nasıl girmiş orada?
Abi amaç tamamen beni sinirlendirmek.
Vorsicht jetzt! Sturmsoldat!
<laughs>
Gerçekten bak, amaç beni sinirlendirmek yani.
Abi sana müstahak. Ben sana acımıyorum o konuda. Zamanında sen de bana çok gülüyordun. İyi oluyor sana.
Kaç saniye olacak? Elimdeki obrez değil gençler, çok güvenmiyorum.
O sikome yavaş. Ne zaman iyileşmeyi düşünüyorsun abi?
Bir ayak sesi duyuyorum herhalde yukarıda o. Yukarıda olabilir arkadaşlar. Ben şuraya iki tane koydum vallahi, gelen basarsa sıkıntı. Evet, şöyle yukarıda çıkalım. Değerli arkadaşlar. Var mı burada kimse? Yok. Güzel. Okey. Mesafe biraz uzak ama. Tamam olur, öldürme yardımı verdi. Abi düşmanlar nerede? C'yi de almışlar tekrardan buracığım. C'ye bakalım.
Ben çözemedim.
Gencolar.
Ich brauche Munition, schnell!
C'ye bakıyoruz. Birileri var mı? Var. Var da
Bana sıkıyor ama çözemedim onu.
bende şey yok. Oyun da bu arada sonlarına geliyor arkadaşlar. Biraz bir tık kısa olmuş olabilir.
Da, ein Speer!
C'yi kolay kolay geçemedikleri için normal. Şu an A'da da sıkıştı zaten oyun.
Oy atlar atlamaz. Ben oraya tuzaklı koydum. İlerler misin kankam? Bak bak ya nerede? Geri gel. Geri gel, bana doğru gel. Hadi. Abi göstere göstere kaldırılmaz ki ya. 5 kere ölmüşüz arkadaşlar. 5. Ne yapalım? Sağlık olsun.
Feindlicher Sturmsoldat, seid vorsichtig!
Güzel. Psycho. Bizi öldüren o elemandı değil mi az önce arkadaşlar? Okey tamam. C'ye aldık gibi bir şey herhalde. Tamam C tamam, C bizde. Ölmeden, daha doğrusu oyun bitmeden
Vorsicht! Das ist einer ihrer Soldaten. Reiter, seht ihr ihn?
atmış. Ona yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar.
Ya ok.
Oyunumuz bitti.
Ah.
Ve bizi oyundan attı arkadaşlar. Sanırım 36 falan adam vurduğumu düşünüyorum. Yani
Beni de attı bu orospu çocuğu.
tahminimce. Şöyle bir şey.
Ya
60 da olmayabilir. Oyun kapanmış da olabilir server. Hani sunucu kapanmış da olabilir. Çünkü 60 olsaydı atıldınız yazardı. Ama ben en azından vurduğum adamı, öldüğüm adamı biliyorum. Arkadaşlar bildiğim kadarıyla 36'ya 5 veya 36'ya veya 37'ye 6 falan oynadım. Elimizden bu kadar geldi. Videoyu kapatmadan önce sizler için de bir de benden seçeneklerden şöyle grafik oynanış ayarlarımı istemiştiniz. Onları size göstereceğim gençler. 1920-1080p 144 Hz'de oynuyorum. Parlaklığım 55. Açık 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 görüyorsunuz. Ben normalde renk göreyim ama bunu kapattım. Gelişmişe geldiğimizde bütün ayarlarımız Ultra'da arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Kontrollerden de ya kontrollerden ben çok bir şeyi değiştirdiğimi hatırlamıyorum. Sadece uçak ayarını, uçak hassasiyetini 100'den 200'e çıkarttım. Onun haricinde çok fazla bir şey yapmadım. Sistem özelliklerimi de zaten videonun altına gireceğim dostlar. Şimdiden bu videoyu izleyecek olan herkese iyi seyirler diliyorum. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
İyi seyirler.